Milyarder girişimci Elon Musk'tan beklenmedik bir hamle geldi. Musk daha önce satın almaktan vazgeçtiği ve davalık olduğu sosyal medya platformu Twitter ile ilgili fikrini değiştirdi. Platformu aynı fiyattan satın almak istediğini açıkladı.
Ünlü girişimci Elon Musk'tan davalık olduğu Twitter'la ilgili sürpriz bir adım geldi. Musk bir kez daha sosyal medya devini almak istediğini açıkladı. Tesla ve SpaceX'in sahibi Twitter yönetimine bir mektup gönderdi. Mektupta yeniden hisse başına elli dört virgül iki dolar vermeyi, yani toplamda kırk dört milyar dolar teklif etti. Uzmanlar Twitter'ın Musk'ın bir daha vazgeçmeyeceğinden emin olmaya çalıştıkları kanısında.
I think at this point, from Twitter's perspective, it wants absolute assurances that Musk is not going to back.
Bence olaylara Twitter'ın tarafından bakarsak, Musk'ın bir daha geri adım atmayacağına dair güvence istiyorlar.
Um, his letter uh, that we, we saw from the S E C to Twitter saying he's willing to close is very sparse.
Musk'ın mektubunda "Dur bir dakika, sanırım yine birleşme anlaşmasına uymadın, her şeyi yine iptal ediyorum" deme hakkını saklı tutup tutmadığı çok net değil.
It's very unclear whether he's reserving the right to say, wait a minute,
Musk'ın Twitter macerası yüzde dokuz virgül ikilik hisse almasıyla başladı. on dört Nisan'da Amerikan Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na bildirim yaptı. Hisse başına elli dört virgül iki dolar teklifte bulundu. Ardından kararından vazgeçti. Gerekçe olarak Twitter'daki sahte hesapların kendisine söylenenden daha çok olmasını gösterdi. sekiz Temmuz'da birden çok hükmün ihlal edildiğini söyledi. Satın alma anlaşmasını feshetti. Bunun üzerine Twitter, Musk'ın aleyhine dava açtı.